Yarısını tencereme alıyorum şöyle. Yani bir su bardağı kadarını alıyorum. Ve altını yakıyorum dostlar. Şöyle bir kaşık salçamızı koyuyorum. Ve iyicene karıştırıyorum. Sevgili dostlar, bugün size harika bir tavuk yapacağım sütle. Onun için iki tane yeşil biberim, bir tane kapya biberim, bir tane de bahçemden topladığım harika bir dereotum var. Sonra yarım kilo kadar, yarım kilo kuşbaşı tavuğum var. Bir kaşık e, biber salçam var. Böyle yaklaşık göremedim. E, yarım, bir litre, yarım litre sütüm var.
Bir litre sütün var diyelim.
Yarısını tencereme alıyorum şöyle. Yani bir su bardağı kadarını alıyorum. Ve altını yakıyorum dostlar. Şöyle bir kaşık salçamızı koyuyorum. Ve iyicene karıştırıyorum. Şimdi de biberlerimizi bu şekilde doğrayacağım dostlar. Dostlar şöyle biraz daha süt ekliyorum tavuklarımızın iyice pişmesi için.
İkinci süt eklememiz.
Evet. Tencerenin bu tarafını göremiyorum ya. Böyle pişmeye devam. Ee, yeşil biberimiz, kapya biberimiz ve havucumuz. Bir tane havuç, iki tane yeşil biber, bir tane kapya biberimiz var.
Gülme.
Ay dostlar, gülmeye de korkuyorum bu kızdan.
Yandım.
Şöyle birazcık daha süt koyuyorum. Yani o yarım litre sütün tamamını azar azar yedireceğim buna. Bakın böyle, bu son süt koyuşum dostlar. Bir daha süt koymayacağım. Ay ne çekiyorum? Bir yudum da ben boğazıma döktüm. <laughs> Ay aşk olsun Dilekçiğim ya. Dostlar şimdi sıra geldi baharatlarını koymaya. Şöyle birazcık tuz atıyorum. Herkes tuzunu kendine göre atsın lütfen.
Bereketleniyor ha yemek farkındaysan.
Evet, Allah bereketini içine koyacak. Şöyle tavuğa yakışıyor dostlar. Birazcık da köri koyacağım. Gerçekten tavuğa yakışıyor. Şöyle birazcık da, ay çok güzel, bakın daha mosmor çiçekleri üstünde kekiğimiz var. Şöyle birazcık da kekik atacağım. Ve bir tık daha piştiğinde yemeğimiz hazır. Hem kolay hem pratik hem de albenisi yerinde, gerçekten mükemmel bir yemek dostlar. Uh, çok güzel oldu. Biraz sarımsak tozumuz var. Şöyle iki yemek kaşığı sirkemiz var. Çok güzel yakışıyor dostlar. Ondan sonra şöyle bahçemizden kopardığımız bir tutam dereotumuz var. Şöyle çok az bir maydanozumuz var. Şöyle bir karıştıralım.
Kapağını örtersen hemen gider anneciğim.
Gider gider, hiç merak etme sen. Ay aşk olsun. Ben bunun sapının bunun üzerinde güzel yakışacağını gördüm. Ama benim kızım havera alıp alıp saplarını yedi. Taze buldu tabii, yiyecek. Ve dostlar en son üzerine şöyle birazcık peynir ekliyorum.
Herkes peynir eklemek zorunda mı anne?
Hayır, herkes peynir eklemek zorunda değil. Ama gerçekten güzel, lezzetli olacağına inanıyorum ben.
Peki.
Bu tarifte peynir var. Ama herkes evinde ne varsa onu koymalı. Yani evimizde neyimiz varsa onunla yapmalıyız dostlar. Evet, şimdi hazır. Bakın dostlar, çok güzel oldu. Bakır da olsa tencerelerimizi şeyle karıştırmayalım lütfen. Oo. Bakın. Sevgili dostlar, yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Ekmeğimizi kendimiz yaptık dostlar. Görmek isteyen izlesin lütfen.